Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sinirli Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Minecraft 1.1.1.0 tanıtacağız. Eğer beğenirseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar birkaç videomu konuşacağım. Outlast videosunu attım arkadaşlar. Outlast 2 Uğur Yılmaz'ın yaptığı. Bana çok küfür etmişsiniz yani, buna ben çok üzüldüm gerçekten. Ben ona destek vermek amaçlı paylaştım. Eskiden adım Lord Müzik'ti, şimdi Sinirli Oyuncu. Artık müzik paylaşmayacağım. Full Minecraft çekeceğim arkadaşlar. Siz de yani çok küfür ettiniz. Bir tane kanal var. Ya 3 kere küfür yazdı. İkisini sildim, bir daha yazıyor herif. Ben de artık bıraktım, küfür duruyor onda. Orada. Gördüğünüz gibi çok değişik bir köy. Evet arkadaşlar, konumuza gelecek olursak Minecraft 1.1.1.0 çıktı Türkçe yamasıyla. Türkçe şeyiyle çıktı. Neler çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Sadece oyun güncelleştirildi. Mesela önceden gelen karakterleri göstereceğim ben size. Bir dakika, şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Shelter'ı biliyorsunuzdur zaten. Baltalı köylü var. Değişik bir köylü. Ent'te çıkıyor diye biliyorum. Uyandırıcı var. Bu da Ent'te sanırsam. Hiç bilmiyorum. Ent'te görmüştüm bir sefer. Bir de sinir bozan var. Şöyle ruh gibi her şeyin içinden geçip duruyor. Sizi öldürüyor gördüğü anda. Yani. Bir de lama falan gelmiş. Ben göremedim. Bir, değil, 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 değil. Kutup ayısı. Evet, tamam. Dur. Vahşi kedi, mosmor, yarasa, tavşan, lama. Heh. Bir de lama gelmiş arkadaşlar yani. Ben de yeni fark ettim. Ben de yeni indirdim. Lamaya bakalım. Bakayım. Lan ne kadar tatlı şeysin sen. Tatlı iş. He. Kutup ayısı var. Can çekişmiyor mu oğlum sen sıcakta? Siktir git. Vay inek kardeş. Bir dakika. Bir şey yapacağım. Köylü var mı? Arkadaşlar <laughs> çok çok kötü bir şey yapacağız şimdi. Dur. Abi köylüyü al. Köylü. Vahşi cazibemi kullanacağım. Bekleyin. Ve gördüğünüz gibi skinim de çok güzel. Yeni yaptım. Ya oyunun ilk kanal videomda kullanmıştım bu skin'i ben. Beğendiyseniz like atın. Bu skin için. Şimdi hop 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 hop. Bekleyin. Kapı. Hop. Niye ses gelmiyor ya? Abi ses bozulmuş. Ses sistemi bozuk sanırsam. Ya bilmem, ben de böyle oynarım zaten. Ses sistemi neye yarıyorsa. Köylünün sesi. Hı, hı, hı.
Dur şimdi kastı. Gördüğünüz gibi yakında yeni bir seriye başlayacağım. Troncraft adlı arkadaşlar. Bakın nerede? Nerede? Abi. Abi. Troncraft gitmiş. Ya yürü git ya. Abi ses. Ses full ama açılmıyor. Neyse ben ne yapacaktım? Ya amca siktir git ya. Kadın yok mu kadın? Heh. Kadın. Dur. Kaçma. Benim vahşi cazibem var. O. Yes yes. Kutup ayısına. Oh yeah. <laughs> Kutup ayısı can çekişti. Kaç. Neyse arkadaşlar bu videoluk da bu kadardı. Eğer beğenirseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Yani. Abi Minecraft'ın sesi nasıl gitti ya? Shelter. Siktir git ya. Ben bunu şeye dönüştürmüştüm. Alet kutusuna dönüştürmüştüm modda. Videosunu çektim ama video boşuna gitti. Şey de gitti tabii ki de. Mod da gitti. Abi Troncraft nasıl gider ya? Yeni seriyi başlatacaktım. Neyse arkadaşlar videomuzu burada sonlandırın. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler ve iyi heyecanlar.